Sarper Suites Otel. Rezervasyon sıfır beş yüz kırk dört iki yüz otuz beş yetmiş yedi yirmi iki.
Evet efendim, Romanya Ruscuk Gümrük Kapısı'ndayız. Şu an Türkiye'ye giriş an itibariyle saat kaçmış bakalım. Saat on iki elli iki efendim. on Temmuz on iki elli iki görmüş olduğunuz gibi birkaç tane araç var. on on beş dakikada girişimizi gerçekleştireceğiz Bulgaristan'a. Utkan T V Türkiye Yolu uygulamasını indirerekten Romanya yolunu en doğru şekilde hem izleyebilirsiniz hem de yolculuk yapabilirsiniz. Herkese Romanya'dan.
Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.